on yaşında babamın yönlendirmesiyle Aslan Yürek Olimpik Spor Kulübü'ne Cemal Hocam'ın yanında başladım. iki bin on üçte Muay Thai Türkiye şampiyonu oldum. iki bin on üçte tekrar İstanbul'da, e, Yıldız Bayanlar elli bir kiloda Muay Thai'da dünya şampiyonu oldum. iki bin on dörtte Muay Thai'da Türkiye şampiyonu oldum tekrar. iki bin on dörtte Malezya'da Yıldız Bayanlar elli yedi kilogramda dünya şampiyonu oldum. iki bin on beşte de Türkiye şampiyonu oldum Muay Thai branş-, branşında. iki bin on altıda, e, kickboksta ve boksta Türkiye şampiyonu oldum. iki bin on yedide Tayland'da yapılan Muay Thai Gençler Dünya Şampiyonası'nda elli yedi kilogramda üst genç bayanlarda dünya şampiyonu oldum. iki bin on sekizde de profesyonel maçta şampiyonluk elde ettim. İranlı rakibim vardı. Ezici bir üstünlükle İranlı rakibimi de yendim. Bundan sonraki hedefim profesyonel maçlarda devam etmek. Ee, büyüklerde dünya şampiyonluğu, olimpiyatlarda dünya şampiyonu olmak, yani olimpiyat şampiyonu olmak. Yani sonuçta herkes bu dönemde kendini savunacak güçte değil. Yani kızlar özellikle kendilerini savunmak için öneriyorum bu sporu. Çok güzel, eğlenceli. Seviyorum.
Kulübümüzde benim kadar iyi sporcularımız var. Maddi destekten dolayı hiçbir şekilde e, benim kadar belki de başarılı olamıyorlar. E, bunun için kamu ve yerel yönetimlerden destek istiyoruz. Yani birçok şampiyon çıkabilir ama arkasındaki destek olmadığı sürece yetersiz kalıyor her şey. Ailem fidancılıkla uğraşıyor. Bulunduğum mahalle dolayısıyla bütün mahallemiz fidancılıkla uğraştığı için ben de babamlara, anneme, aileme fidancılıkta ekimleri, fidan dikimlerinde yardım ediyorum. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum aileme.
Beden eğitimi mezunuyum ama dövüş sporlarını çok sevdiğim için iki bin onda bu işe başladım. iki bin onda ilk e, çalıştırdığım ekibin içinde İrem vardı. İrem e, hareketli ve yetenekli bir çocuktu. Ben onu direkt fark ettim. Babasının e, çok ciddi destekleriyle ciddi hedefler kurduk. Bu hedeflerin içerisinde e, ciddi zorluklar vardı. Ama biz başaracağımıza inandık. iki bin on üçte ilk Türkiye şampiyonluğu ve hemen akabinde yapılan Dünya Çocuk Oyunlarında dünya şampiyonu oldu İrem. E, ondan sonra şampiyonluğu hiçbir şekilde kaptırmadı. iki bin on yedide hem Türkiye şampiyonu oldu hem Tayland'da doksan ülkenin katıldığı Dünya Genç Gençler Muay Thai Şampiyonası'nda üst gençler elli yedi kilogramda dünya şampiyonu olarak bizi gururlandırdı. İstiklal Marşı'nı e, doksan ülke arasında gururla okuttu. İnşallah İrem gibi bir sürü e, yetenekleri keşfedip, e, işleyip şampiyon yapma çabamız var. Fakat bu çaba bir yerde maddi yetersizliklerden dolayı kısır kalıyor. E, yerel yönetimlerin maalesef bu konuda duyarlılığı çok eksik. Biz e, daha özverili olmalarını, daha iyi niyetli yaklaşıp bize bu konuda destek vermelerini bekliyoruz.